Kurban olarak satın alınacak hayvanların gerek dini gerekse fiziki şartlara uygun hayvanlar olması gerekmektedir. Gövdesi her yönden dolgun görünümde, geniş vücutlu, vücut çıkıntıları ve bel çukuru belirsiz, canlı, hareketli, ayrıca derisi parlak ve boynu kalın hayvanlar kurbanlık için ideal hayvanlardır. Kurban olarak seçilecek hayvanlarda aranacak bir diğer ölçüt ise yaştır. Koyun ve keçinin 1, sığır ve mandanın 2 yaşını doldurmuş olması gerekmektedir.
Kurbanlık hayvan seçimi yaparken büyükbaş hayvanlarda belgelerinin tam olması, kulak küpe numaralarının olması, genel sağlık durumunun iyi olması, derinin elastikiyetinin olması, herhangi bir akıntı, bulaşıcı hastalık belirtisi olmaması, yaş tayininde belgelerden kontrolü yapılabilir. Aynı zamanda ön kesici dişlerin çıkıp çıkmadığına, yani halk arasında kapak atıp atmadığına bakılarak yaş tayini yapılarak kurban olup olmayacağına karar verilebilir.
Bir diğer önemli nokta ise kurbanlık hayvanların yasal prosedürlere uygun olarak sevk edilmiş, veteriner sağlık raporu veya hayvan pasaportu nakil belgesi olan, Tarım ve Orman Bakanlığı'nca belirlenen koruyucu aşıları yapılmış ve hayvan kayıt sistemlerine kayıtlı hayvanlardan seçilmesidir. Kurbanlık hayvanların tür, ırk, cinsiyet ve yaş bilgilerini Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından geliştirilen HaySak isimli mobil uygulamadan da sorgulatabilirsiniz. Ayrıca kurbanlıkların resmi veteriner hekim kontrolünde ilgili mercilerden izin alınmış, sisteme kayıtlı satış yerlerinden alınmasına, kurbanlığın kulak küpesi takılı bakanlık veri tabanına kayıtlı hayvanlardan seçilmesine dikkat edilmelidir. Sürdürülebilir hayvancılık ve hayvan varlığının devamı için gebe ve damızlık değeri yüksek dişi hayvanların kesilmemesi de dikkat edilmesi gereken bir diğer konu. Lütfen kurbanlık hayvanlarınızı seçerken öncelikle erkek hayvanları tercih edin.
Kurban Bayramı'na erişmenin mutluluğunu yaşamaktayız. Kurban denilince yakınlaşma, paylaşma, samimiyet aklımıza gelmektedir. Kurban yerleri ile ilgili denetimlerimizi özellikle hayvan refahı, özellikle hayvanların sağlığı ile ilgili hassasiyetle veteriner hekim arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımızla birlikte bunları sahada yapmaktayız. Bizler Tarım Orman Bakanlığı ve İzmir İl Müdürlüğü olarak tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı kutlar, sağlık, huzur ve mutluluklar diliyoruz. İyi bayramlar.